Herkese yeni videomdan selamlar. Bu videomda sizlerle beraber Asus R O G Flow Z on üç laptopunu şu şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ya da tablet oluyor. Bu laptopu, bu tableti sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu laptopun size performans testlerini ve oyun testlerini göstermeye çalışacağım. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Hadi daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.
Evet arkadaşlar, hemen isterseniz şöyle dıştan incelemesini gerçekleştirelim sizlerle beraber. Ekran gördüğünüz gibi biraz parlatma yapıyor. E, şu tarafta bir selfie kameramız var. Ayrıca mikrofon var. İki, ta-, iki adet bir mikrofonumuz var arkadaşlar. Şurada R O G Flow yazısını görüyorsunuz. E, tabletin sol tarafına gelelim. Sol tarafında Type-C girişimiz. Ayrıca burada X M G tarzında bir soket girişimiz var. Bu soketle harici bir ekran kartı takıp laptopun ekran kartını yükseltebiliyorsunuz. Type-C gördüğünüz burada. Şu tarafta bir tane led ışığımız yanıyor. E, şarja taktığımız zaman burada bu ışık yanıyor. Bu tarafta gördüğünüz gibi yazılar yazıyor biraz. Alt tarafına gelelim. Alt tarafında böyle klavye için bırakılan bir yer ve iki adet vidamız var. Hemen sağ tarafına geçelim. Sağ tarafında bir tane U S B portumuz, bir tane kulaklık girişimiz. Şu hoparlör arkadaşlar bu arada. Aynısı bu tarafta da var. Göstermeyi unuttum sanırım. Burada ses açıp kapatma tuşlarımız mevcut. Bu tarafta cihazı açıp kapatmak için bir tuş bulunuyor. Bu tuş ayrıca parmak izi okuyucu olarak da geçiyor. Üst tarafına geçiyoruz. Üst tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi hava kanallarımız var. Cihaz çift havalandırma, yani çift fan ile çalışıyor. Şu tarafta bir fanımız var. Bu tarafta da bir fanımız var. Bu fanlar şu an kameradan gözükmüyor. Ancak çıplak gözle baktığınız zaman bayağı belli oluyor. Bu tarafta da bir tane mikrofonumuz var. Gördüğünüz gibi. Şurada bir sıfır altı yazılmış. Şu tarzda bir yazı var burada da. Arka kameramız arkadaşlar sekiz megapiksel. Şurada gördüğünüz bu kamera sekiz megapiksel. Bu tarafta cihazın anakartını görebildiğimiz bir boşluk yapılmış burada. Bu çok yani değişik bir tasarım olmuş. <laughs> Daha önce hiç bir üretici böyle bir tasarım yapmamış. R G B bir aydınlatması var. Şurada bir tane kırmızı. Bu kırmızıdan bu şekilde açıp sabitleyebiliyorsunuz. Mesela dizimde şöyle göstereyim size. Dizinize böyle koyabilirsiniz ya da bunu biraz daha açabiliyorsunuz böyle. Şöyle şu pozisyonda dizinizde kalabiliyor. Şu tarafta alt tarafında da gördüğünüz gibi model numaraları, model bilgileri yazıyor. Şöyle model bilgileri ve şu tarafta iki tane de şu mekanizmayı açıp kapatmaya yarayan bir parça var. Gördüğünüz gibi çok kalitesiz bir yapısı yok arkadaşlar şunların. Bayağı bir kaliteli duruyor. Çok uzun ömürlü gösteriyor laptopu.
E, şurada micro S D girişi var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu tarafta vida ile M iki S S D'ni değiştirebileceğiniz anlamına geliyor. Böyle bir tablet. Dışıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ağırlık olarak da bayağı bir hafif arkadaşlar. Bu tam böyle üreticiler için yapılmış olduğunu düşünüyorum ben bu laptopun. Ekranımız biraz, biraz değil böyle bayağı bir parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Şu an görülüyordur umarım. Evet arkadaşlar, biraz da klavyeden bahsedelim. İsterseniz tablet şu kenarda dursun. Klavyemiz bu şekilde görünüyor. Tablete takmadan önce size şöyle bir dıştan göstereyim. Burada biraz toz kalmış. Burası böyle çok böyle nasıl desem dokunmaktan keyif alınacağı bir yapı yapılmış arkadaşlar. Klavyemizin şu şekilde çalışırken bu şekilde sesler çıkartıyor. Klavyemiz bayağı sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Ayrıca bu klavyenin arkasında R G B aydınlatmamız var. Touchpad'imize gelelim. Touchpad parmak izi bırakıyor gördüğünüz gibi. E, isterseniz bir de bunu buna montaj edelim. Bakalım o zaman nasıl oluyor. Şöyle yakınlaştırdığım an bu şekilde hemen oturuyor. Aydınlatma zaten gördüğünüz gibi. Şu an ben pencerenin önündeyim. Bu şekilde aydınlatma gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Klavye de aynı şekilde. İsterseniz böyle açıp ya da masaya bu şekilde yapıp biraz daha havada kalıyor. Şöyle kapattığınız zaman mesela otomatikman kapanıyor. Ayrıca klavyemizin bu tarafında masadan kayma önleyici silikonlu tabanlar var. Arkadaşlar laptopun, ya bu tabletin daha çok böyle çizim işleri için ideal olduğunu ben düşünüyorum. Şöyle mesela dize koyup kullanma açısından. Yani nasıl desem, tablet olarak kullanacağınız zaman sorun yok bu şekilde mesela. Rahatça kullanabilirsiniz ama ne zaman klavyeyi takacaksınız? Klavyeyi taktığımız zaman yani neredeyse dizüstü olamayacak kadar zor diyeyim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Zaten bu laptopun esprisi taşınabilir olması, yani taşınabilir tablet olması. Ekran kartı ve işlemciye baktığımız zaman gayet güzel bir taşınabilirlik olduğunu söyleyebilirim. Dostlar bir de böyle bu şekilde bir tane Type-C adaptörümüz var. Laptopla beraber gelen. Çok ufak ve çok hafif, yüz watt. Taşınabilirlik açısından gerçekten çok büyük avantajı var bu tabletin. Dilerseniz arkadaşlar size bir de ses performansını göstereyim. Ses performansını göstermeden arkadaşlar Dolby ile yazılımlarla bu ses sisteminin iyileştirilmiş olduğunu da belirteyim sizlere. Hemen şöyle geliyorum, ses testimize başlayalım.
Watch out if you ain't got him, he's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. He gets real big, gets off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course.
Evet dostlar, şimdi size biraz ekranla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ekranımız on üç nokta dört inç boyutunda. Ayrıca yüz yirmi hertz'e kadar tazeleme hızı destekliyor. Çözünürlüğümüzü buradan görüyorsunuz. Şu an batarya modunda olduğu için altmış hertz'e kadar düşürüyor. Bu da batarya ömrünü biraz arttırıyor. Ben bu şekilde hemen gördüğünüz gibi değiştirdim. Bataryamızdan bahsedeyim biraz da arkadaşlar. Bataryamız arkadaşlar yaklaşık yüzde yüzden sıfıra kadar üç saate kadar bir kullanım veriyor. üç dört saate kadar. İşte işlemcimiz i dokuz on iki bin dokuz yüz H işlemci. Burada gördüğünüz bilgiler yazıyor. Maksimum beş nokta sıfır gigahertz'e kadar turbo frekansı var. Hemen şöyle anakarta geçelim. Anakartımız burada gördüğünüz gibi P C I Express dört nokta sıfırı destekleyen bir anakart yapılmış. RAM kısmına geçelim. on altı gigabayt RAM var. Bu arada anakartın üzerine gömülü sekiz adet iki gigabayt L P D D R beş RAM takılı arkadaşlar. Ekran kartı kısmımıza gelelim. Ekran kartımız çift ekran kartlı. Bir işlemciden gelen ekran kartı R X X E grafik birimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Bir de harici ekran kartımız var. Harici ekran kartımız R T X üç bin elli Ti. Maksimum T D P değeri kırk watt. Burada yanlış yazılmış arkadaşlar. dört gigabayt G D D R altı RAM'imiz ve yüz yirmi sekiz bit bir ekran kartımız var. Teknik bilgileriyle ilgili göstereceklerim de bu kadardı. Dilerseniz bir de kamera testine geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, Asus R O G Flow Z on üç tabletimizin ön kamerası bu şekilde. Ayrıca mikrofon testi olarak da bunu varsayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabletimizin arka kamerası şu an gördüğünüz gibi gözüküyor. Ee, arka kamera arka kamera da berbat arkadaşlar. <laughs> Lan bu ne, gözüm bile daha iyi görüyor.
The path ends here. Guess we'll just have to climb. Climbing this way. What are you looking for exactly? Oh, wow!
They have no idea how heartless I am. I'm listening to music. Let me just. You say something? What did you say?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, bu videoya da like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
A really big hitter, big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest.